Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur arkadaşlarım. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile buradayım. Sevgili kovalar, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ekim ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Ee, bakalım Ekim ayında sizleri neler bekliyor bu dönem? Ee, bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Öncelikle bir kahve falı paylaşacağım. Sonrasında tuttuğunuz dilekle alakalı bir dilek açılımı gerçekleştireceğim İskambil ile. O yüzden hemen ben kartlarımı karıştırıyorum. Sevgili kovalar, sizlerin niyetine. Bu arada tüm abonelerime niyetliyimdir. Kanalımdaki tüm abonelerim benim bütün videolarımdan uyumlanabilirsiniz. Zaten bir tek siz uyumlanın diye ben sizlere niyetleniyorum. Bunu da unutmayınız. Alma verme dengesinde kalalım. Önceliğiniz her zaman emeğe saygı olsun arkadaşlarım. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Zaman kazanmak adına iskambillerimi karıştırdım. Burada dursun. Şimdi kahve falınıza geçiyorum. Şimdi kahve fincanınızı kaldırmadan önce öncelikle iki tane yol var. Bu iki tane yola önümüzdeki beş gün boyunca gideceksiniz. Aslında e, bir işle alakalı olur, eğitim hayatınızla ilgili olur, kariyer hayatınızla ilgili olur. Yarıda kalmış, çözemediğiniz, problem haline gelen, aksilik yaşadığınız sürekli, her şeyin üst üste geldiği bir konu olabilir. Bu konuyu bu yolculuğa gittiğinizde, çıktığınızda halledebileceksiniz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bir konuda çok fazla karamsarsınız. Biraz tedirgin, biraz korku var, biraz endişelisiniz aslında. Bir pot mu kırdınız birilerinin yanında? Yani bir dedikodu olabilir e, ya da işte patavatsız bir arkadaşınız olabilir, sizi zor bir durumun içine düşürmüş olabilir. Ki bu kişiyle zaten aranızda bir mesafe var ve e, bu kişiyi ciddi anlamda şu anda affedemiyorsunuz. Hani yaptığı yanlışın farkına varmasını bekliyor olabilirsiniz diye düşünüyorum. Yüreğinizde o kadar çok böyle e, sıkıntılar birikmiş ki bu sıkıntılar aslında kendi kendinize yapıyorsunuz. Hani o kadar çok bir şeylerden nem kapıyorsunuz ki hani evham yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani hiçbir şey yokken varmış gibi göstermeye bu dönem bayılabilirsiniz. Bu yanlış bir durum. Bu durumdan bir kere çıkmanız lazım. Bir para gelecek elinize. Bu para tam anında gelecek, biliyor musunuz? Özellikle bu ayın on altısına doğru bu para elinize gelmiş olacaktır. Bir yerin satışıyla alakalı olabilir. Ya da işte e, beklediğiniz bir para ya da borç bir para olabilir. Ama sizin de ödemeniz gereken bir şey var, bir yer var, bir borç var ve bu para geldikten sonra direkt ödeyeceğiniz yer belli arkadaşlar. Kendinizi sıktığınız, kastığınız konu bununla alakalı olabilir.
Evlenecek yaşa gelmiş bir kız var burada. Gelinlik giymiş. E, tarif etmem gerekirse böyle bir altmış beş boylarında, e, saçları siyah, gözleri böyle ela olabilir arkadaşlar. Böyle bir kız varsa çevrenizde ya da ailenizde bu kızı istemeye gelecekler. Bu kızın muradı olacak. Arkadaşlar özellikle evli olan kova, kovalar, eşinizle aranızda yaşanan problemler, neyi çözemiyorsunuz bilmiyorum ama biraz baskı altında hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Ya da eşiniz bu dönem çok fazla kıskançlık triplerine giriyor olabilir. Hani sebepsiz bir yere sizi çok fazla üzmüş ve aslında biraz dolduruşa geliyor gibime geliyor. Eşin, eşininizin ailesinden kişiler e, onu çok fazla dolduruyor olabilir. E, kulağına kulağına bir şeyler söylüyorlar. Sizinki de o kadar çok gazla çalışıyor ki resmen inanıveriyor. Ben anlayamadım yani. Öyle bir inanıyor ki hani sanki doğruymuş gibi. Aslında doğru olan hiçbir şey yok. Doğru olan sizsiniz. E, eşinizle bu problemleri önümüzdeki süreçte halledeceksiniz de tekrarlanmasa bari aynı şeyler. Bir kişi sizden özür dileyecek. Bir erkek kararını vermiş. Sizden özür dilemek için artık karşınıza çıkacak. Özellikle bu falı dinleyen kadın kovalar. Bu erkek eski sevgiliniz olabilir. Hani bir şeylerin farkına öyle bir varmış ki. Hani sizsiz hayat ona bin beter gibi geliyor. Hani siz nefes alın, sizi izlesin, sizinle olsun, siz ona huzur verensiniz. O bunun farkında zaten. Sadece yaptığı hatalar çok fazlaymış. Hani bunu kime yapsan aynı tepkiyi zaten gösterirdi. Bir eşyanız kaybolacak bu dönem. Yüzüğünüzü kaybedebilirsiniz mesela. Yüzüğü olanlar ya da işte değerli bir eşyanızı kaybedebilirsiniz. E, evinizde bir yerde olacak. Bulacaksınız ama biraz üzüleceksiniz. Hani aa niye hani bulmam lazım, niye kaybettim, o çok değerliydi gibi gibi cümlelerde bulunacaksınız. Arkadaşlar, bir sağlık problemi yaşayan bir kadın var mı çevrenizde ya da hanenizde? Bu kişiden çok güzel umut gelici böyle harika haberler var. Ee, tedavisi olumlu sonuçlanacak. Bununla ilgili şifasını bulacak ve bunun haberi size geldiğinde gerçekten yerinizde duramayacaksınız ve bu kadını görmeye gideceksiniz. E, çünkü her dua ettiğinde hep size hep böyle e, sizin için de dua etmiş. Hani sizin için bir de secdeye eğilmiş bu kişi. Hani öyle biraz yaşlı bir kişi, bir kadın. E, ona hatta böyle bir hediye götüreceksiniz giderken.
İki rakamı var. İki gün olur, iki hafta olur. Ee, bir evrakla ilgili bir işiniz olacak sizin. Bir tapu işi olur, bir evrak işiniz olur, bir belgeye dayalı bir işiniz gerçekleşecek. Tamamen bitti diyebileceksiniz artık. Hani ferahlama, huzur bulma günleri bu saatten sonra başlıyor sevgili kovalar. Evet, şimdi dilek açılımınızı gerçekleştirelim. Arkadaşlar böyle çevrenizde maske takan bir kişi var. Bunun farkına varacaksınız. Aslında uzun zaman önceden beri sizi kandıran, size yalan söyleyen bir kişi olabilir. Fırsatçı bir kişi. İş yerinizden de olabilir. Yarım kalmış bir eğitim hayatınız olabilir. Bununla ilgili eğitiminize kaldığınız yerden devam etmek için bir takım girişimlerde bulunacaksınız. Ve sonucu çok iyi olacak. Parlak bir geleceğiniz var. Birinden bir telefon haberi bekliyorsunuz. Bu tele- telefon haberi e, yedi, e, yedili geçer. Yani bu ayın on yedisi olur, yirmi yedisi tarihlerinde bu telefon haberi gelecek. Evet, iki kız arkadaşınızla birlikte bir yolculuğunuz var. Bir kamp gibi düşünün, bir gezi gibi düşünün ama keyif alacağınız, mutlu olacağınız bir tatil bile olabilir. Erkek dinleyicilerim, sevgili kova erkekleri, bir iş yeri açmak bir arkadaşınızla istiyor olabilirsiniz. Böyle bir düşünceniz varsa her şey paraya dayalı. Hani kredi çekmek gibi durumlarınız var ise biraz daha bekleyin, erteleyin. Bu ayın sonunda daha verimli bir ay gelecek. O daha mantıklı olacak sizin için. Şu anda işleriniz ilerlemeyebilir. Sinirleriniz bozulabilir. Bir kız isteme durumu mevcut olacak önümüzdeki süreçte. Tatlı bir telaş evinizde hüküm sürecek. Uzak bir yerde yakınınız var mı, akrabanız? Bu kişiden bir haberiniz gelecek. Onun olduğu yere gideceksiniz. Ee, onunla vakit geçireceksiniz. Yani gittiğiniz yerde, gideceğiniz yerde. Bir de bu ara biraz hüzünlenebilirsiniz. Biraz duygusallaşabilirsiniz, hassaslaşabilirsiniz. Ee, çok sevdiğiniz birini kaybetmiş olabilirsiniz. Hala bunu atlatamadınız. Tabii ki atlatamazsınız. Ee, dua edip e, hayır yapacaksınız. Çünkü onu bu ara üst üste rüyanızda göreceksiniz. İş yerinde o kadar çok haksızlıklar yapılıyor ki size. Bunlara susuyorsunuz. Hani kavga çıkarmayayım, tartışma yapmayayım ama üzerinize üzerinize geliyorlar ve artık e, onlara güzelce bir şekilde haddini bildireceksiniz. Sizin de bir sabrınız var. Siz de bir insansınız. Bu kadar net yani.
Bir ameliyatlık durumunuz olabilir ya da cerrahi bir ameliyat, işte yüzünüzle ilgili beğenmediğiniz bir yer olabilir. Bununla ilgili randevu aldıysanız bu gerçekleşecek. Birilerinin arkasını toplamışsınız bugüne kadar. Değdi mi? Hayır, değmedi. Artık kendi yolunuza bakacaksınız. Özellikle finansal anlamda e, çok güzel verimli zamanlar geliyor. Bunun haberini vereyim size yani. Şöyle söyleyeyim. E, birine borç verdiyseniz getirecek ya da ciddi anlamda miraslık bir konunuz varsa olacak ve elinize para geçecek. Hani artık birileri size sırtını dayayacakmış, dayamayacakmış. Dayasa bile bunun farkına varacaksınız. Onlara bir daha para kaptırmayacaksınız. Asker yolu gözlüyorsanız askerinizden bir haberiniz var. Üçlü geçen bir süre içinde bir evcil hayvan alacaksınız evinize. Böyle bir düşünceniz varsa bunu gerçekleştireceksiniz. Çocuğu olan arkadaşlarım, çocuğunuzun bu dönem biraz daha ilgiye ihtiyacı var. Biraz daha ilgi gösterin. Şefkatinize ihtiyacı var. Ee, biraz her şey sıkıntı yaratmış olabilir, üzerine gitmiş olabilir ya da eğitim hayatıyla ilgili bir takım e, belirsizlikler olabilir hayatıyla ilgili. Ona fırsat verin kendini anlatmasına. Hiç olmaz dediğiniz bir iş, bir konu neyse sekiz hafta içinde tamamen gerçekleşecek. Sarışın bir kız arkadaşınız var mı? Bu kişi ya nişanlı ya nişana atacak ya evlilikten dönecek. Bununla alakalı bir durum ve ilk duyan siz olacaksınız. Ee, üzülmeyeceksiniz çünkü bu e, arkadaşınızın nişanlısı ya da hayatında olan kişi ona o kadar kötü davranıyor ki bence verilmiş sadakası varmış bile diyeceksiniz. Evet, bakın dileğiniz kabul oluyor hem de dokuz gün içinde, hem de yüreğinizdeki dileğiniz o kadar temiz niyet ki çok fazla dua ettiğiniz, yalvarıp yakardığınız dilek neyse o dileğiniz oluyor sevgili kovalar. Hadi bakalım, çok teşekkür ediyorum. Dilek açılımınız açıldı. Beni bilenler bilir, sürekli takip edenler. Bazen dilek açılımları açılmaz. Bu kadar net. Sizinki açıldıysa bilin ki çok yakın zamanda sürprizler gerçekleşecek. Her şey gönlünüzce olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Beni dinleyen herkese minnettarım arkadaşlar. Aynı bu şekilde devam edeceğiz. Görüşmek üzere.